Merhaba arkadaşlar. Yine bir Muhammed Mardini hocamızın videosuna denk geldim. Burada bir kürsüden vaaz veriyor. Onu dinleyen insanlar da var. Burada Hz. Nuh peygamberle ilgili bir şey mi sorulmuş tam olarak bilmiyorum ama bir şeye kızmış. Peygamberlik mesleğiyle ilgili, yani peygamberlerin meslek sahibi olma mevzusuyla ilgili insanlara bağırıp çağırıyor. Ben de bu videoya denk geldim. Bununla ilgili yorum yapmak istedim. Önce değerli arkadaşlar videoyu izleyelim. Bununla ilgili düşüncelerimi de sizlerle inşallah paylaşacağım. Önce videoyu izleyelim arkadaşlar.
Dedi marangoz. Yalan söylüyorsun. Marangoz değil Hazreti Nuh. Hazreti Nuh peygamberdi. Mesleği peygamber. Adam diyor marangoz. Ne marangoz? Şey mi yapıyordu? Dolap mı sipariş alıyordu?
<laughs> Evet değerli arkadaşlar, Hazreti Nuh peygamberle ilgili herhalde sanırım bir soru sorulmuş. Bazıları Hazreti Nuh peygamberin marangoz olduğundan bahsetmiş. O da şaka yapıyor işte. <laughs> Hazreti Nuh peygamberin marangoz olmadığından, işte dolap falan mı yaptığından bahsediyor. Bakalım devamında ne anlatıyor?
Ne yapıyordu? Allah'tan kork ya. Gemi yaptı diye marangoz mu oldu?
Evet, Hazreti Nuh peygamberin gemi yaptı diye marangoz mu oldu mevzusundan bahsediyor. Şimdi değerli arkadaşlar, peygamberlik öncelikle bir meslek değildir. Meslek dediğimiz şey bir insan çocukluğundan ya da belli bir zamanda karar verir ve yapabileceği bir işte eğer ki uzmanlaşmışsa o işi yapar. Atıyorum siz bir işçi olarak bir yerde çalışır, orada kendinizi geliştirirsiniz. Mesela marangozluk mesleğinde bir marangoz olabilirsiniz. Bu bir meslektir yani. Peygamberler ise doğdukları zaman işte ben büyüdüğüm zaman ya da şu yaşa geldiğim zaman peygamber olacağım demiyorlar. Onlar tamamen belli bir zaman sonra Allah tarafından seçiliyorlar ve kendi yaşamlarının yanında tebliğ vazifesi görüyorlar. Tabi bunu yaparken de aynı şekilde peygamberler kendi mesleklerini de icra ettiriyorlar yani. Öyle kalmıyorlar. Çünkü onlar da insan oldukları için geçinmeleri, barınmaları gerekir ve onlara da para dediğimiz şey lazım yani. Sonuçta ev geçindiriyorlar, aile geçindiriyorlar, kendi ihtiyaçları var ve bunun için de bir maddi gelirlerinin olması lazım.
İşte Hz. İsa peygamberin marangoz olduğu rivayet edilir. Hz. Davut ya da Süleyman peygamber, tam net olarak bilmesem, hükümdar olmalarına rağmen devlet malından yemedikleri ve bunun yanında demircilik mesleğiyle uğraştıkları rivayet edilir, bilinir yani. Hz. Muhammed'in de zaman zaman çobanlık da yaptığı ve aynı şekilde ticaretle uğraştığı da bilinir. Muhammed Mardini hocamız burada bulunan cemaate kızıyor. Bakalım devamında ne söylüyor arkadaşlar.
Gemi Allah'ın emriyle yaptı. Bir kere tek gemi yaptı. Tersanesi vardı, iki gemi mi yaptı? Bir gemi tek yaptı. Gemi yaptı diye milleti Hazreti Nuh'u marangoz yaptı. İlla peygamberleri bir mesleğe sıkıştırmak zorunda mısın sen kardeşim?
Yani peygamberleri bir mesleğe sıkıştırmak mevzu değil ki, zaten peygamberlerin de hayatlarını idame ettirmeleri için gerekli çalışmaları mutlak olmuştur. Bir meslek bazında olsun, yani ihtiyaçlarını giderme bazında olsun bir şeyler yapmışlardır, bir şeylerle uğraşmışlardır. Yoksa nasıl geçinecekler yani? Sanırım bu dönemin insanları ya da hocalarının çoğu insanlardan alınan bağışlarla geçindikleri için peygamberleri de öyle sanıyorlar. Ama öyle değil işte. Hz. Muhammed hayatı boyunca ticaretle de uğraşmış, devlet başkanlığı da yapmış, bunun yanında çobanlık da geçmişinde yapmıştır. Mesela Musa peygamber çobanlık mesleğini yapmıştır. Uğraşmıştır. Yani bu işi yapabilmeniz için de hayvanlardan anlamanız lazım. Öyle basit bir iş değil. Ha ben gideyim çoban olayım da hayvanlara bakayım diyemiyorsunuz. Bunlar da önemli meslekler. O hayvanların bakımı var, sulanması var, hastalandığında ne yapılması gerektiğini bilmeniz lazım. Öyle kafanıza göre de bu işi yapamıyorsunuz. Yani bu işi bilmeniz gerekiyor. Kimileri bu mesleği küçültür ama öyle değil yani. Evet, devamına bakalım.
Meslekleri peygamberlik, tebliğ. Tebliğ meslek değil mi? Şu anki hocalar, üniversite hocaları meslek oluyor da hocalık niye meslek olmuyor?
Yani hocalar, üniversitelerde hocalık yapan insanlar belli bir ücret karşılığında bunu yapıyorlar. Ücret alıyorlar. Ücret almasalar o işi yapmazlar ama peygamberler öyle değil. Allah'ın tebliğini yaparken insanlardan ücret istemiyorlar. Aradaki fark bu. Değerli hocam.
Evet, devamını izleyelim.
Öğretmenlik meslek oluyor da öğretmen, aa ne güzel öğretmen, sınıf öğretmeni, matematik öğretmeni. O meslek oluyor ama Resulullah'ınki meslek olmuyor. Hep nereden bizi vuruyorlar bak, dikkat edin.
Çok önemli bir yerden geliyor.
Dikkat edin. İşte Ehl-i Beyt'e de Osmanlı diyordu ki siz dedenizin yolunu devam edin. Tebliğ yapın. Biz sizden başka bir şey istemiyoruz. Dünyalık işlerle uğraşmayın. Marangozlu, çilingir, miliye, onu biz yaparız.
Yani konuşmanın devamında hiç alakası olmayan bir mevzuya giriyor. Osmanlı ecdadımız bunu yapmayın, işte biz bunu hallederiz, siz falan şeylerle uğraşın güya demiş.
Sultanlıkmış, siyasetmiş, onu biz yaparız. Fatih Sultan Mehmet falan. Siz dedenizin gelen o irşad şeyini siz yapın. Yürütün ve dünyalıkta korkmayın. Biz arkanızdayız. Biz size maaş veriyoruz zaten. Osmanlı böyleydi. E şu an kim veriyor? Ehl-i Beyt'e.
Evet, Osmanlı'yı da öve öve zaten bitiremiyorlar. Hani tamam 600 yıl boyunca hüküm sürmüş ama çoğu yerinde hatalar, yanlışları olmuş. Kardeş katliamları olmuş. Birçok bebek öldürülmüş mesela o dönemde. Bunu hiç söylemiyorlar. İşte belki padişahların korkusundan ya da devletin bekası denilme mevzusu ortaya çıktığı için o dönemin belki alimleri buna susuyorlardı mesela. Ses etmiyorlardı. Osmanlı'da da bir sürü sıkıntı var. Onlar hiç konuşmuyorlar mesela. Harem mevzularını hiç konuşmuyorlar. Kardeş katli mevzusunu hiç konuşmuyorlar. Birçok rüşvet alınıp verilmiş o dönemde. Bunu hiç konuşmuyorlar. Bunları da bazen söylemek lazım yani. Bazı şeyleri öyle putlaştırmanın bir anlamı yok. Yani en iyisi oydu, en güzeli oydu, her şey oradan geliyor diyemiyorsun yani. Bugün tarihçiler çıkıyorlar, o dönemde olan bir ton hatadan bahsediyorlar. Sizler de mesela girip internetten izleyebilirsiniz değerli arkadaşlar. Evet, peygamberlik bir meslekmiş. İşte hocalık, öğretmenlik ya da üniversitedeki bir hoca nasıl o mesleği icra ettiriyorsa peygamberlik de öyle bir meslektir diyor. Değerli arkadaşlar, peygamberler insanlardan ücret almıyorlar. Tebliğ yaparken para falan mal karşılığında insanlara bu tebliğde bulunmuyorlar. Ama üniversitede bir hoca ya da okulda bir öğretmen insanlara bir şey öğrettiği zaman bunun karşılığında belli bir ücret alıyor ki almasa zaten o işi yapmaz. Arada fark var yani. Ya da bir insan doğduğu zaman ben işte büyüdüğümde şu yaşa geldiğimde peygamber olacağım demiyor. Yani Muhammed Mardini hocamızdan klasikler diyelim.